Sahabe Efendimiz. Efendimiz'e gelip ittiba eder, Müslüman olur. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra çadırının önüne bir deve getirilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına gelir. Bana bunu göndermişsiniz ama bu nedir? Bu deve ve yükü. Efendimiz de buyururlar ki senin payındır, ganimet payın. Sahabe Efendimiz der ki ya Resulallah, ben bu ganimet malını almak için Müslüman olmadım. Ben tam şuramdan bir okla şehit olmak için Müslüman oldum. Ve yine birkaç yıl sonra Hayber Savaşı olur. Savaşın neticesinde sevgili Peygamber Efendimiz savaş alanını gezerken bir şehit dikkatini çeker Efendimizin, başucunda durur. Tam boğazından bir okla vurulmuştur ve bu deveyi alıp Efendimiz'e getiren sahabe Efendimiz'dir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cenaze namazını kılar. Ardından da şöyle dua eder. Ya Rabbi, bu kulun senin yolunda çarpışarak şehit oldu. Ben buna şahidim.